En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 24 Şubat 2023, ben Ferhan Köseoğlu. Yine tabii yoğun bir gündemle karşınızdayız. Şöyle haberlerin başlıklarını kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Almanya'da depremzedelere vaat edilen kolaylaştırılmış vize uygulamasının aslında hiç de kolay olmadığı ortaya çıktı. Bu konunun detaylarına birazdan bakacağız. Öte yandan Almanya'da emeklilere ek yardım müjdesi geldi. Tabii 5000 euroya kadar verilecek bu yardım, ancak bu yardımdan bazı emekliler yararlanacak. Hangi emekliler yararlanacak ve hangi koşullarda, bunun detaylarını birazdan sizinle paylaşacağız. Öte yandan Almanya'da diğer bir uygulamada sağlık reformu talebiyle ilgili uzmanlar muayene ücretlerinde bir reform yapılması ve muayene ücretlerinin bir bölümünün vatandaşlar tarafından karşılanmasını talep etti. Bu konunun detaylarını da aktaracağız. Diğer bir önemli gelişme ise Almanya'da tam 210 kişinin, 210 tehlikeli kişinin sokaklarda elini kolunu sallayarak dolaştığı ortaya çıktı. Bu haberin detayları ve tabii daha gündemimizde birçok haber var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'nın depremzedelere vaat ettiği kolaylaştırılmış vizenin aslında hiç de kolay olmadığı, aksine birçok depremzedenin yeniden mağdur olmasına neden olduğu ortaya çıktı. Almanya'da yaşayan yakınının yanına gelmek için vizeye başvuran bazı depremzedelere tüm evraklarını tam olarak teslim etseler de Schengen bölgesini terk etmeyeceğine dair makul şüpheler bulunduğu gerekçesiyle red cevabı verildiği belirtildi.
Almanya'nın Türkiye ve Suriye'deki depremzedelerin Almanya'daki birinci ve ikinci dereceden akrabalarının yanına gelebilmeleri için uygulamaya koyduğu kolaylaştırılmış vize sürecinin hiç de kolaylaştırılmış bir süreç içermediği ortaya çıktı. Vize için müracaat edenler sürecin işkenceye dönüştüğünü ve müracaatların reddedildiğini bildirdi. Ücretsiz denilen depremzede vizelerinin de ücretsiz olmadığı, vize için 80 euro, aidata koordinasyon ücreti olarak da 650 TL alındığı ortaya çıktı. Bu arada Almanya'daki akrabadan istenen taahhüt beyannamesinin alınması sürecinde de sıkıntılar yaşanmaya başladı. Almanya'daki akrabanın evinde ek oda yoksa taahhüt beyannamesi verilmiyor. Ayrıca belediyelerin akrabasını getirmek isteyenlerin geliri için de kendilerine göre bir limit belirledikleri ortaya çıktı. Bu limitin altında geliri olanlardansa belediyeden belediyeye değişiklik arz eden oranda taahhüt bedeli isteniyor.
Bu bedel Remscheid Belediyesi'nde kişi başına 3000 euro iken Köln Belediyesi'nde 2500 euro olarak alınıyor. Türkiye'de akrabasının yanına gelmek için vize başvurusu yapan depremzedelerin birçoğuna ise olumsuz yanıt verildiği belirtildi. Deprem bölgesinde evi zarar gören ve Almanya'nın depremzedelere kolaylaştırılmış vize uygulamasından yararlanarak Almanya'da yaşayan kardeşinin yanına gelmek isteyen Yeşim Topdemir, tüm evrakları tam olmasına rağmen kendisine vize verilmediğini söyledi. Vizenin Schengen bölgesini terk etmeyeceğine dair makul şüpheler bulunduğu iddiasıyla reddedildiğini açıkladı. Karara anlam veremediklerini kaydeden Topdemir, vize için Diyarbakır'dan Ankara'ya geldiğini belirterek deprem sebebiyle yaşadığı sıkıntılara yenisinin eklendiğini aktardı.
Evet, gerçekten Almanya'nın duyurduğu bu uygulama aslında işte duyurulduğu gibi olmadı pratikte. Kolay vize işte kolay değil, ücretsiz dendi, aslında ücretli olduğu ortaya çıktı. Hiçbir şey sorulmayacak dendi. Tabii ki evraklar da tam olan kişilere yönelik ama birçok kişiye de red cevabı veriliyor. Bu uygulamanın nasıl bir hal alacağı ilerleyen günlerde hepimiz görüp izleyeceğiz. Geçiyoruz sıradaki habere. Almanya'da bazı emeklilerin yüzünü güldürecek yeni bir ek yardım müjdesi geldi. Bazı diyorum çünkü hükümet tüm dar gelirli emekliler için değil, bazı mensup grupları ve şartları barındıran emekliler için bu ek yardımın yapılacağını duyurdu. Yeni yardım müjdesine göre belirli alanlarda çalışıp emekli olan ve emeklilik geliri geçimine yetmeyenlere yılda 5000 euroya kadar ek ödeme yapılacak. Bu ödeme otomatik olmayacak. Başvuranlara ancak verilecek. Peki hangi emekliler yararlanabilecek ve başvurular nasıl yapılacak? İşte tüm detaylar.
Almanya'da düşük gelirli emeklilere 5000 euroya kadar yıllık ek ödeme yapılacak. Almanya Zor Zamanlar Sandığı tarafından yapılacak olan ödemeler geçim sıkıntısı çeken her emekliye yapılmayacak. Ek ödeme yapılacak olan emeklilerin şu alanlarda çalışan emeklilerden olması gerekiyor. Sağlık, sosyal hizmetler sektöründe çalışanlar, aile fertlerine bakan ve bunun için çalışmayı bırakan kişiler, lignit rafinasyonu, karbokimyası alanında madencilik faaliyeti çalışanları, önceki işini bırakıp eşiyle birlikte yurt dışında iş amaçlı kalanlar, Doğu Almanya yasalarına göre en az 10 yıl evli kalmış ve en az bir çocuğu olup boşanmış kişiler. Ek 5000 euro ödenek için emeklinin kendisinin müracaatı gerekiyor. Müracaatlara 2023 Nisan ayı başından itibaren cevap verilecek. 2023 yılı için 30 Eylül'e kadar müracaat edilebilecek. Ek ödenek için Almanya Federal Çalışma Bakanlığı'nın ekranda gözüken online sitesinde yer alan müracaat formları doldurularak Almanya Zor Zamanlar Sandığı bürolarına teslim edilebilecek.
Federal hükümet zor zamanlar sandığından yapacağı ödemeleri 2500 euro olarak tespit etmiş bulunuyor. Eyalet hükümetlerinin de fona katılması durumunda toplam ek ödenek 5000 euroya çıkmış olacak.
Almanya'da pandemi sonrası rekor kıran sağlık giderlerinin yanına eklenen enflasyon sonrası sigorta paralarına da zam gelirken yeni bir öneri vatandaşı oldukça üzecek. Hükümete yapılan yeni bir öneride muayene ücretlerinin bir bölümünü hastaların kendi cebinden ödemeleri için yeni bir düzenleme çağrısında bulunuldu.
Almanya'da sağlık sistemi her geçen gün pahalaşmaya devam ediyor. Sağlık sigortası primlerinde de yeni reform Almanya'da tartışma konusu oldu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan ekonomi uzmanı Bernd Hafelhuschen, söz konusu sistemin artık kaldırılamayacak bir noktada olduğunu belirtirken, tepki çekecek bir reform planı sundu. Alman uzman, gelecek dönemlerde vatandaş kendi cebinden katılım payı ödemeli, her muayenenin ardından söz konusu hastaya bir fatura verilmeli, bunun bir kısmını sağlık sigortası, geri kalanını ise vatandaş karşılamalı önerisinde bulundu. Bernd Hafelhuschen, vatandaşların kademeli olarak ilk etapta muayene ücretinin %50'sine, daha sonra %20'sine kadarını kendisinin üstlenmesi tavsiyesinde bulundu. Ödenecek toplam miktarın yıllık olarak 2000 euroya kadarını vatandaşın kendisinin karşılaması gerektiğinin altını çizdi. Ayrıca vatandaşların tamamen kendisine bağlı risklerden dolayı oluşan sakatlıkların tedavilerinde ise tedavi ücretlerini %100 olarak kendisinin karşılaması gerektiğini belirtti. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach ise öneriye sıcak bakmadıklarını açıkladı. Bakan, Bernd Hafelhuschen gibi üniversitede profesörlük yapan kişiler veya benim için bu öneri maddi anlamda karşılık bulabilir, fakat halkın büyük bir çoğunluğu için bu mümkün değil ifadelerini kullandı.
Almanya'da güvenlik birimlerinin tehdit olarak gördüğü kişilerin sayısı açıklanırken bu kişilerin 210'unun Almanya'da sokakta elini kolunu sallayarak serbestçe dolaştığı ortaya çıktı.
Federal Kriminal Dairesi BKA, Almanya'da siyasi amaçlı ciddi eylemlerden terör saldırılarına kadar güvenlik birimlerinin tehdit olarak gördüğü 608 kişi bulunduğunu açıkladı. Kriminal Daire Sözcüsü yaptığı açıklamada bu kişilerden 505'inin radikal olarak sınıflandırıldığını söyledi. Bir önceki yıla kıyasla tehdit oluşturan tehlikeli kişilerin toplam sayısı ise %8 oranında azaldı. BKA'nın Şubat 2022'deki verilerinde 663 kişiyi tehlikeli olarak sınıflandırmıştı. Geçen yılsa bunların 551'i radikal olarak değerlendiriliyordu.
Federal Kriminal Dairesi mevcut kayıtlı olan tehlikeli statüdeki kişilerden 92'sinin gözaltında olduğunu ve 203'ünün güvenlik makamlarının bilgisi dahilinde yurt dışında bulunduklarını açıkladı. Rapora göre 210 kişi ise Almanya'da serbestçe dolaşıyor. Raporda aşırı sağcı görüşlü toplam 72, aşırı solcu 9 ve yabancı ideoloji alanında ise 22 tehlikeli kişi yer alıyor. Bir önceki yıla kıyasla aşırı sağcı tehditlerin sayısı da %8 azaldı. Tehlikeli olarak adlandırılan kişilerin yanı sıra ağır siyasi motifli suçları destekleyen ilgili bağlantılı kişiler de kayıt altına alınıyor. BKA'ya göre aşırı sağcı yelpazede 186, aşırı solcu yelpazede 73, dini ideoloji alanında 504 ve yabancı ideoloji alanında 45 kişi bu kategoride bulunuyor.
Almanya'nın başkenti Berlin'de toplam 1622 mülteci çocuğun büyük yoğunluk nedeniyle okula kaydolamadığı belirtildi. Bekleme listelerinin büyük ölçüde dolu olmasının en büyük sebeplerinden birisinin ise okullardaki sınıf ve öğretmen yetersizliği olduğu ifade ediliyor.
Almanya'nın başkenti Berlin'de geçtiğimiz yıl binlerce mülteci kabul edildi. Bunların arasında okula kaydolması gereken birçok çocuk ve genç de bulunuyor. Buna göre mevcut durumda 1622 çocuk okul kaydı için yer bulamıyor. Bekleme listesindeki yoğunluk ortalamanın çok üstünde. Bekleme listelerinin büyük ölçüde dolu olmasının en büyük sebeplerinden birinin ise okullardaki sınıf ve öğretmen kıtlığı olduğu ifade ediliyor. Bunun yanında yeni sınıflarsa yapım aşamasında. Alternatif eğitim projeleriyle bu bekleme sürelerinin bir şekilde aşılması planlanıyor. Berlin Senato İdaresi ise konuyla ilgili yaptığı açıklamada alternatif çözüm yollarının arandığını belirtti. Hafta sonları kursu veya alternatif öğretim sistemini istişare ettiklerini ve değerlendirmeye aldıklarını açıkladı. Senato, mevcut durumda okul için hazırlık kurslarıyla bekleme listesindeki öğrenci adaylarına alternatif sunmaya çalışıyor. Burada dil eğitimi ve uyum konularına ağırlık veriliyor. Şubat ayı başında söz konusu eğitime 500'ü aşkın öğrenci adayı katılım sağladı.
Hollanda'nın başkenti Amsterdam sokakları temizlik işçilerinin grevi nedeniyle çöplüğe döndü. Hollanda İşçi Sendikaları Konfederasyonu bu yıl %5, gelecek yılda %3'lük zam oranının enflasyonun çok gerisinde kaldığını belirterek 2023 yılı için %12 zam istediklerini açıkladı.
Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da temizlik işçilerinin toplu iş sözleşmesindeki zam oranının iyileştirilmesi talebiyle başlattığı bir haftalık grev nedeniyle sokaklarda çöp yığınları oluştu. Grev nedeniyle başkentte çok sayıda sokak ve meydanda çöp bidonlarının dolup taştığı gözlemlenirken şehrin sakinleri bu durumdan şikayet etti. Bazı Amsterdamlılar çöplerin toplandığı yerlere uyarı yazıları asarak 20-27 Şubat'ta çöplerin toplanmayacağını belirtti. İnsanlardan bir hafta boyunca dışarıya çöp atmamalarını istedi. Hollanda İşçi Sendikaları Konfederasyonu'ndan grevle ilgili yapılan açıklamada, belediyenin teklif ettiği 1 Şubat 2023'ten itibaren geçerli %5, 1 Nisan 2024'ten itibaren geçerli %3'lük zam oranının enflasyonun çok gerisinde kaldığı, 2023 yılı için %12 zam istendiği kaydedildi. İş yükünün hafifletilmesinin ve yeni toplu iş sözleşmesinde çalışma şartlarının da iyileştirilmesinin talep edildiği vurgulanan açıklamada, Amsterdam'da Leiden, Den Bosch, Maastricht şehirlerinde de temizlik işçilerinin grevinin sürdüğü ve Şubat ayının ilk haftasında Utrecht, ikinci ve üçüncü haftasında Rotterdam şehirlerindeki temizlik işçilerinin de bir haftalık greve gittiği aktarıldı.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camiahaber.com haber sitesinden de ulaşabilirsiniz. Ayrıca bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Sosyal medya hesaplarımızı takip edip bu haberlerin altına yorumlar yazmayı, siz de görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın diyelim. Pazartesi günü aynı saatte görüşmek üzere. O zamana kadar Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.